Herkese merhaba arkadaşlar. Devin Haney Jojo Diaz maçı nasıl geçer? Devin Haney Diaz'ı yenebilir mi? Diaz nasıl bir boksör? Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Devin Haney bu maçta çok dans edecek. Yanlara çok oynayacak ve rakibini elinden geldiği kadar yakına sokmayacak. Uzaktan yumruklar vurup çıkacak. Zaman zaman da orta distansla Diaz'la karşılıklı birbirlerine yumruk vuracaklar. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Diaz'ın boksu şu şekilde. Diaz kapalı bir şekilde rakiplerinin üzerine gidiyor. Diaz'ın en büyük özelliği bazen savunmasını çok güzel yapıyor. Çok iyi kapanıyor. Bazen rakibin üzerine giderken de rakibi yumruk attığında yumruklarını rakibinin boşa alabiliyor ve yumruk vurabiliyor. Diaz'ın kontra vuruşları çok fazla yok. Diaz'ın gelişine yumrukları çok fazla yok. Ama şu bir gerçek. Rakibine bazen çok nizami, çok düzgün yumruklar vuruyor. Üçlü, beşli yumruklar vurabilen bir isim. Özellikle de aparkatlarını, kroşelerini belli bir mesafeden çok iyi vuruyor. Diaz'ın en büyük özelliği bence bu ama uzaktan çok fazla dövüşen bir isim değil. Sadece rakibine mesafeyi bazen çok iyi ayarlayan ve o mesafeden çok etkili yumruklar vuran bir isim Diaz. Diaz'ın bir tek eksiği şu. Diaz bazen şunu yapabiliyor. Solunu attığı zaman sağını aşağıya indiriyor. Bu sefer de yumruk yemeye çok açık bir hale geliyor. Devin Haney de bunu affetmeyecektir. Sertlik olarak Diaz mı yoksa Haney mi daha iyi derseniz Devin Haney sertlik olarak Diaz'dan daha iyi, daha çok sert vuran bir isim. Daha akıllı boks yapan bir isim Devin Haney. Bu maçı doğrusunu söylemek gerekirse Devin Haney'in çok fazla zorlanacağını sanmıyorum. Liniers maçını 12 round Liniers'la maç oynamış ve bu maçtan galip ayrılmış bir isim Devin Haney. Liniers bence çok çok iyi bir boksör Diaz'a göre. Bence bu maçı Devin Haney alacak. Tabi ringe Devin Haney'nin geleceği performans da çok önemli. Bak benim için en önemli olay her zamanki performansıyla ringe gelirse, örnek vereyim Liniers karşısındaki performansıyla ringe gelirse Diaz'ı geçeceğini söyleyebilirim. Bu maçta boksörlere yüzdelik versen ne olur abi derseniz veya hocam derseniz ben şunu söylerim. Diaz'a %70 verirken galibiyete yakın isim olarak Haney'e %85 diyebilirim. Çünkü bu maçı Haney'in geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Haney ayakları oynayan, mesafeyi iyi ayarlayan, hızlı yumruklar atan, hızlı ve güçlü yumruklar atan, içeriye zaman zaman iyi girebilen bir boksör. Defansını da bazen iyi yapıyor.
Bu maç dediğim gibi bu maç böyle geçecek ama tabii maçın kaderini iki boksörün de ringe gelecekleri teknik belirleyecek. Strateji, nasıl bir stratejiyle dövüşecek? Zaten Diaz'ın boks tekniği değişmez. Diaz'ın boksu bu şekilde gelir. Haney bakalım nasıl dövüşecek? Belki onunla birlikte aynı duracaklar belli bir mesafede. Birbirlerine yumruk vuracak. Çok fazla oynamayacak. Yani bu bir taktik ve stratejidir. Yani her zamanki oynayan Haney belki bu maçta oynamaz. Olduğu yerden yumruklar vurur belli bir mesafeden. Ama genel olarak dediğim gibi bu maçın geneli bu şekilde gidecek. Devin Haney yanlara oynayacak. Çok dans edecek. Çıkıp yumruk atıp çıkacak. Boşalıp vuracak. Bu şekilde bir maç olacak. Yani bu maçın heyecanı, enerjisi nasıl olur derseniz bana göre bu maç boks fanlarına çok fazla adrenalin yaşatmaz. Onu söyleyeyim. Ama genel olarak bu maç izlenir mi? İzlenir. Çünkü bu maç iki boksörün de baktığımız zaman ikisi de boksu çok kötü değil. Devin Haney'in de Diaz'ın da iyi boksörler, zaman zaman iyi yumruklar vuran, özellikle de Diaz'ın son 10, 11, 12. roundlarda gerçekten etkili yumruklar vuruyor rakiplerine. Kendisini son 3 roundda saklayabilen bir isim. Diaz kendini hiç belli etmiyor ve bunu da önceki dövüştüğü maçlarda tabi ben maçlar izlemeden kesinlikle yorum yapmıyorum. Bu maçlarla ilgili analiz yapmıyorum. Önce iki boksörün de maçlarını çok dikkatli bir şekilde izliyorum. Eksikleri, hataları, iyi yaptığı şeyler neyse bunları oradan alıyorum ve burada kendi yorumumu yapıyorum. Boks bilgime, tecrübeme dayalı ve kolay kolay da bu zamana kadar yaptığım analizlerde çoğu maçta tam isabet. Belki çok fazla, belki %1'dir yanıldığım. O da şudur: beklediğim performansta gelmemiştir benim söylediğim boksör. Yani şu kazanır dediğim boksör kötü bir performansta gelmiştir. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi boks fanları da Teofimo Lopez maçında nasıldı? Kambosos maçında %93 gibi bir oran verdiler. Lopez kesin kazanır. Kambosos'a ihtimal bile vermediler. Ama boksta her zaman şunu söylemiştim. Boks sürprizlere açık. Kimin kazanacağı 12 roundun sonunda belli oluyor. Son gong sesi çaldı, vurduğu zaman o zaman kimin kazandığını o zaman karar veriliyor. Ona kadar şu kazanır deme şansımız yok kesin. Ama tabi biz bir boksörü favori olarak göstertebiliriz. Dünyadaki bütün boks fanları Teofimo Lopez'i favori gösterdi. Ama boks fanlarından da burada hani Neydi? Yanıltan neydi? Lopez'in performansıydı. Lopez Vasyl Lomachenko performansına ringe gelseydi buna inanabilirsiniz. Kambosos'u çok rahat bir şekilde geçebilirdi. Çünkü Lopez çok sert, çok dayanıklı ve korkusuz bir boksör. Onu söyleyeyim. Tabii şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Vasyl Lomachenko'dan işte maç yapmaya çekiniyor, onunla maç yapmıyor diyebilirsiniz. Ama bu onun korktuğu anlama gelmiyor. Onu söyleyeyim. Çünkü Vasyl Lomachenko'nun kapasitesini biliyor, yeteneğini biliyor ve onunla ikinci bir kez karşılaştığında o maçı da kaybedeceğini biliyor. Çünkü Vasyl Lomachenko gerçekten çok teknik, çok tecrübeli bir isim ringde. Ama tabii burada da boks fanlarının yorumları olacaktır. Tabii kaçtığına, işte maç yapmıyor, korkuyor gibi yorumlar olacaktır. Bu da çok normaldir. Sonuçta boks eleştiri yeri geldi eleştiri, yeri geldi yorum yapacaktır fanlar. Bunlara da açık olmak gerekiyor. Şimdi dediğim gibi ben burada Devin Haney'i ne diyorum? %85 Devin Haney kazanır ama performans olarak kötü gelir. Diaz da ringe performans olarak çok iyi gelirse, Devin Haney'i geride bırakırsa bu sefer bana şunu demeyin. İşte hocam sen işte böyle dedin ama Devin Haney kaybetti. Diaz çok iyiydi. Olabilir. Yani inanmıştır. Kendini bu maç alacağına inanmıştır. Çok iyi çalışmıştır. Devin Haney'i çok iyi nasıl söyleyeyim dersine, Devin Haney dersine çok iyi çalışmıştır. Nereden vuruyor, nasıl vuruyor, nerede açığı var. Bunlara iyi çalışır, kazanır. Yani boks her zaman söylediğim gibi sürprizlere açık. Kimin hangi boksörün karşısında devleşeceği hiç kimse bilemez. Nasıl ki Kambosos Lopez karşısında devleşti. Maçı bırakmadı, dirayetini korudu ve maçı aldı. Bundan sonraki arkadaşlar bakın ben yorumlar yaparken hangi maçta özellikle de boksla ilgili tarafsız bir şekilde analiz yaparım. Tarafsız bir şekilde boksörleri değerlendiririm. Hani ben şu boksörü tutuyorum, kesinlikle böyle bir şey yok. İstersen mesela bizim Türk boksör olsun, yabancı ile karşılaşsın, ben bunda da adaletli olmak zorundayım. Doğruları, gerçekleri söylemek zorundayım. Hani ben takipçi kaybederim, gerçekleri söylerim diye gerçekleri söylemeyeyim, takipçiler kaybederim dersem olmaz. Çünkü bana da yakışmaz. Benim artık o zaman şunu inanmazsınız. Boks bilgime, tecrübeme inanmazsınız. Bunda da haklısınız. Ben dediğim gibi hangi maç olursa olsun kesinlikle tarafsız bir şekilde Her boksöre hakkını veririm. Neyse onu söylerim. Onun tersine kesinlikle bir şey söylemem. Çünkü benim yapımda bu yok. Doğrusunu bütün takipçilerimi kaybetsem de maçlarla ilgili yaptığım analizlerde kendi gözlemlerim, kendi boks bilgime dayalı doğruları söylemek zorundayım, gerçekleri. Kızan takipçilerim de olur, kızmayanlar da olur. Doğru söylüyorsun, beni destekleyenler de olacaktır, desteklemeyenler de olacaktır. Ben zaten eleştirilere açığım. Bu da bir gerçek. Bundan sonraki süreçte de hep böyle olacak. Yani yaptığım analizlerde doğru ve gerçek neyse boks adına bunu söyleyeceğim. Bunun aksine kesinlikle bir şey söylemeyeceğim. Bundan da emin olabilirsiniz. Tabii sizin hayranın olduğunuz boksör vardır. Çok sevdiğiniz bir boksör vardır. Hassas konunuzdur. Onunla ilgili olumsuz bir cümle duymak istemezsiniz. Boksuyla ilgili hani olumsuz bir şey duymak istemezsiniz. Bu da olabilir. Bununla ilgili de beni eleştirebilirsiniz de, bunda da sıkıntı yok. Ama dediğim gibi sevseniz de yani sevdiğiniz boksör de olsa o boksörle ilgili doğru olan neyse onu söylemek zorundayım. Çünkü eğer buradaysam ben de ringin içerisinden gelip boksun yeri geldi çilesini, yeri geldi güzel yanlarında yaşayan birisi olarak ben burada adaletli olmak zorundayım. Dediğim gibi olmazsam <laughs> zaten kimse benim boks bilgime de inanmaz, kimse beni de ciddiye almaz, doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdilik benim Haney Diaz maçı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Tabii benim analizlerimi beğeniyorsanız, yorumlarımı beğeniyorsanız kanala abone olup bildirimlerinizi açın. Videolarımdan ilk sizler haberdar olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.